Eşim ehliyette yazılı sınavı geçti.
Abi kaçı, kaçıncıda geçti?
Yani
Dörtten sonra para ödüyorsun değil mi bir daha?
dörtten sonra şöyle bir şey oluyor abi. Hiç yazılmamış gibi başa sarıyor yani.
Hmm.
Tekrardan bir kuruş ücreti ve...
<laughs> Anaokuluyla başlıyor. <laughs> Ebru Hanım, Cinali'de eksiğiniz var.
Vay anasını ya.
Vay anasını be sayın seyirciler.
O zaman hemen başlıyorum. Yıkanmış Kolombiya mı, yıkanmış Honduras mı? <laughs>
<laughs>
Natürel bir Kenya mı, yıkanmış Kolombiya mı?
Yıkanmış Kolombiya.
Abi <laughs> bununla dönmeseydik be.
Abi ya çok büyük yalan değil mi ya? Çok büyük yalan değil mi ya? İşte yıkanmış Kolombiya mı?
Evet.
Tütsüde beklenmiş El Salvador mu? Falan. Ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Abi ben inanamadım ya.
Ne diyorsunuz oğlum ya?
Ben onu başta şey sandım, parodi hani. Anladın mı?
Çok ciddi lavuk.
Sa- sa- sallıyor sandım.
Bir de şey var. Tabii ki yıkanmış Kolombiya. Hani tabii ki.
Hani, hani buna kim yıkanmamış Kolombiya der ki.
Yani hani kim buna <laughs> kim buna yıkanmış El Salvador der.
<laughs> Aynen. Peki şey, e, ben orada kahve isimleri de başta şaka sandım, anladın mı?
Ben hayatımda hiç içmedim orada kahveleri. Bilmiyorum, sen içtin mi?
Yani şey nasıl söyleyeyim, yanından bile geçen yok. Moka falan da demiyor hiç, bildiğimiz hiç kahve ismi.
Starbucks'ta falan var mı? Ne bileyim Gloria'da.
San, sanmıyorum ya.
Hani bizim için pahalı yerler bunlar olduğu için.
Z- zaten o çocuk direkt şey, mesela Starbucks desem buna. Abi Starbucks kahve mi abi ya?
Abi. Tabii tabii. O falan o zehir abi ya.
Aynen. Protesto edilmiş Starbucks diye. <laughs> Enteresan. Ya acaba şey mi böyle? Çok böyle niş zevkleri olan insanlar bize biraz itici mi geliyor acaba?
Ya niş bir zevk değil de abi, ne bileyim bu biraz şey gibi hani. Lümpenliğin zirvesi gibi bu biraz. Hiç alakam yok normal sosyal sınıfla.
Ama ama galiba aynı çocuk başka bir video da çekmiş galiba.
Orada da şey var, parfümler.
Ha aynen. <clears throat> Bargello.
Hani mesela bana sorsan Bargello otuz iki mi San Siro kırk yedi mi?
<laughs> Aynen. E yirmi beş mi?
<laughs> Tabii ki San.
F kırk bir mi? F kırk bir. <laughs> Tabii ki.
Ya bir de orada şöyle tripleri var. Anason otunda bekletilmiş Nijerya mı?
E, darbeyle devrilmiş Küba mı?
Düz düz.
<laughs>
Ya bir de şey tribi var. Aynen bu soru. Aa falan. Hani zor soru.
Ha evet evet. Bir de onun bir tane
Lan neyle neyin arasında kaldın lan?
ya o çocuğu aslında takip etmek lazım. Sonra bir videosunda da böyle şey yapıyor. Böyle bir şey tadıyor böyle. Sonra böyle sanki kokain çekmiş gibi dişlerini böyle bir şey yapıyor böyle.
Abi bu çocuğa ne yapacaksın biliyor musun?
Diliyle.
BİM'de ma V I P kafi var. <laughs> Üçü bir...
<laughs> Mahmut kahveyi buna dayayacağım.
V I P'ten üçü bir arada ılık suyla yapacaksın, dayayacağım buna.
Aynen. Aynen.
Diyeceksin ki bu yıkanmış BİM.
İçine su karıştırılmış kivi mi? <laughs> Altın yıldız oralet mi?
Aa. Falan. Ama bu akım sonra meşhur oldu değil mi?
Evet yani parodiye de döndü.
Mesela kadınlarda, futbolcularda oldu. Mesela işte Scarlett Johansson mu, Beyoncé mu? Beyoncé, Beyoncé mu, Rihanna mı? Zor soru.
Ama bu tam aynısı değil. Yani o zaman şöyle bir soru sorması lazım. Yani yıkanmış Rihanna mı? <laughs> Kuru Beyoncé mu diye. <laughs> Sosyal medyada bayağı şeyler oldu biz e, piyasada yokken herhalde. Çok hızlı değişiyor gündem.
Abi çok hızlı değişiyor.
Aklımızda kalmıyor.
Ben şöyle bir hastalığa tutuldum. Buradan itiraf etmek istiyorum.
Et bakalım.
TikTok.
TikTok'a düştün.
TikTok'ta bu arada şöyle bir şey varmış.
Hı hı.
Şu an benim TikTok'ta bir Samet Zinciroğulları hesabım yok. Sadece TikTok uygulamasını indirince zaten sana bir ana sayfa oluşturuyor. Hesap oluşturmana gerek yok.
Allah Allah. Ben, benim de başıma şöyle bir şey geldi.
İlginç.
Denk gelirsen şaşırma diye.
Bir işlem için e, şeye girmeye çalıştım. Bir zamanlar podcast'in Twitter hesabına girmeye çalıştım. Abi o kadar saçma bir şekilde artık hızlıca hesap oluşturuluyor ki. Ben giriş yap yerine yeni bir şey oluştur dedim. Lak diye bize yeni hesap açtı.
Şu an daha fazla takipçimiz var.
<laughs> Yok o da sıfır. <laughs> Hepsi sıfır. Yok yani hani eskiden bu işler daha zordu. Şimdi tek tuşla böyle üye oluyorsun. Bir şey oluyorsun. Çok tehlikeli.
<laughs>
Aa kripto çöküyor abi.
Çökmedi abi kripto.
Ya çöktü dediğin işte.
Kripto şöyle bir şey var abi.
E, <laughs> eko, şey, ekonomik okur yazarlığıma bak. <laughs> Sence en güvenli yatırım ne? Hangisi?
Abi en güvenli yatırım insana yaptığımız.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Suna yakın lan. <laughs>
Çok iyi ya.
Eşim ehliyette yazılı sınavı geçti. Hani bununla alakalı bir bölüm.
İşte bu.
Ebru.
Sınavı geç evi terk etmiş.
Çıktı mı? <laughs>
<laughs> Seninle ne işim olur lan bu dakikadan sonra diyor.
Abi yazılı sınavı geçtik.
Abi kaçı, kaçıncı da geçti Ebru?
Yani bilmiyorum, belki din...
Bunu dinleyicilerimiz bilmiyor ya biraz.
dinliyorlar. Bununla alakalı bölüm yaptık Uğur'cum. Söyledik diye ben hatırlıyorum. Söylemişizdir. Dördüncü denemesi zaten son denemesi.
Hmm.
Hani bunu veremeseydi en başa dönecekti.
Zaten <laughs> bunu da veremezsen FETÖ'yle işbirliği yapıp sokacaktık.
Ya <laughs> Ceb- cebine bir dolar koyacaktı.
<laughs> Ehliyet sınav sorularını veriyorlar değil mi? Hangi ışıkla geçilir amına? <laughs> Ama dört, dörtten sonra para ödüyorsun değil mi bir daha?
Abi. Dörtten sonra şöyle bir şey oluyor abi. Hiç yazılmamış gibi başa sarıyor yani.
Hmm.
Tekrardan bir kurs ücreti ve
<laughs> Anaokuluyla başlıyor. <laughs> Ebru Hanım Cinali'de eksiğiniz var.
<laughs> yazılı sınavı verdik.
Evet.
Şimdi sıra şeyde, ehliyet sınavında. Ona inşallah vereceğiz bir sene içerisinde.
Ama bence ama bence dördüncü sınavda geçiyorsa hani bir kepatma töreni falan hak etmiş.
Abi belki dinleyenler fark etmiştir. Hani o gün Bursa'da bir havai fişekle ilgili bir kutlama vardı. O düğünle alakalı bir durum değil.
<laughs> Bu <laughs> Ebru'nun
İşte Ebru Zinciroğulları yazılı sınavı geçti.
aynen Yıldırım sürücü kursunda bayraklar çekiliyor yukarı.
Fişekler. <laughs> Oy! Buraya zaten konvoyla getirmişler.
<laughs> Çok iyi.
Ta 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 havlu bağlamışlar.
Hadi arabam bizden falan diye sürücü kursuna bak.
<laughs>
Ama aslında şimdi asıl zor kısma geldi de şey, gerçi kişiden kişiye değişir.
Tabii.
Pratiği var mı hiç?
İşte pratiği yani, <laughs> yani araba satıyor kendisi.
Araba gördü mü? <laughs> Ha doğru, öyle de şey var.
<laughs>
Satıyorken deyince şey e, kursta kavga ediyor değil mi? Ya ben bunun ticaretini yapıyorum. Ne demek geçemedi ya? <laughs> Yani bu işin ithalatını ihracatını yapıyorum ben.
Ya bizim elimizden geçiyor araba.
Aynen.
Abi iki gündür sürücü kursu alıyor. Şoförlük alıyor. Çok kolaymış diyor araba kullanmak.
Allah Allah. Zor olan sınavmış diyor.
Çok kolaymış. Zor olan yazılı, yazılı sınavı da bu arada yani yetmişle geçtik. Yani tam sınır.
He o da.
Zaten altmış sekiz kalıyor.
Sınır mı yetmiş? Oo.
Yani onu da sınırla geçtik. O da şöyle son bir dakika bir tane soruyu değiştirmiş. Büyük ihtimalle ondan kaynak.
Sen ciddi misin?
Yani boşanmamı hani eski karım eski karım olmaya bir soru kaldı.
Çok ya. Evliliği kurtaran o soru. Yaya geçidinde karşıdan karşıya geçerken.
O, o soruda o işte yayalara yol vermek doğru mudur?
Aynen.
İşte evet veya hayır düşünüyoruz onu.
O sırada sen hanıma yol versen ben.
Yol veriliyor. O sırada ben hani boşansak neyi vermek zorundayım eşime?
<laughs> Abi inanılmaz ya. Ama iyi güzel. Artık bundan sonra e, bakalım. Burada da üç hakkı var değil mi?
Abi burada bin, ben bu aşamadan sonrasına <laughs> bakmamıştım. Hiç hani buraya geçebileceğini düşündüm.
Burada da galiba üç hakkı var. üç ya da dört, dört mü? Ben kaçıncıda geçtim?
Ben ikisini de tekte geçmiştim.
bir, iki, ben üçüncüde geçmiştim.
Oha.
Aynen. Birinde park ederken sıkıntı yaşadım. Birinde yokuşta. Zaten <laughs> arabalarda burada kullanılıyor yani.
Zaten hani <laughs> bir düz yol.
Arabada bu zaten yani. Aynen. Arabayı kaldırıyorum sonra bir takım sıkıntılar diye.
Uğur'cum bir seçimi geride bıraktık kardeşim. Hayırlı olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Tüm ülkemiz için demokrasi kazandı.
Demokrasi kazandı. Bizim mahallede şöyle bir şey vardı abi. Benim ikametgahım bu arada burada değil. İkametgahım şeyde. Annemlerin evinde hala. Maksem Mahallesi muhtarlığı seçimleri var yani. Ben orada oy veriyorum.
Maxen bana bu arada gazino ismi gibi geliyor.
<laughs> O şey Maxim.
<laughs> Ondan mı? Ulan ben de diyorum bunu.
Maxim.
<laughs> Bütün bir şehir değil mi?
La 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 la.
Maksem'de oturuyorum değil mi? Böyle kapıda böyle adamlar var böyle mahalle girişinde. Hayırdır nereye birader diye. <laughs> Damsız almıyorlar mahalleye.
Abi bizim Maksem Mahallesi muhtarlığı tahminimce nüfus olarak on bin falandır diye düşünüyorum. Maksimum yani.
Hmm.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bilmiyorum, sen gördüysen söyle. Muhtarlık seçimi var abi.
Kıyasıya.
dokuz muhtar adayı var.
Abi kırk yapar.
Oğlum zaten kaç hane var?
Aynen yani.
Hani kaç kişinin etrafında birleşebilirsin? dokuz muhtar adayı neden? Hani bunun bir aday adaylığı süreci yok mu acaba muhtarlığın? Bilmediğim için soruyorum.
Ben, ben de bilmiyorum. Ama evet ya muhtarla muhtarla bir yöneliş var.
Hani her isteyen muhtar adayı var.
Bunu bak ben de bir
Abi yönelişin sebebini söyleyeyim. Asgari ücret alıyor muhtarlar artık.
ondan dolayı mı?
Maaşa bağlandı.
Çünkü benim çevremden bile iki muhtar adayı çıktı, öyle düşün yani. <laughs> İki tane benim arkadaşım muhtar adayı var yani.
Ya kendi işini bırakıyor, muhtar adayı oluyor.
Aynen ya. Yok ya, iki kişi benim çevremde var. Çok yüksek bir oran.
Abi şu an şöyle bir şey var.
Herkes muhtar olmak istiyor.
Muhtar olmak istiyorsun çünkü artık bir iş kalmadı. Çünkü her şeyini E-Devlet'ten çıkarabiliyorsun artık.
Ya işte şey
Hani muhtarsan da zaten bir tane bilgisayar veriyorlar. Orada E-Devlet'e girip bir tane yazıcı var.
hı hı.
İkametgah zzzz çıkıyor şeyden. Veriyor.
Yaşam koçları da kariyer koçları da milleti kandırdı işte. Yazılım düşünün bilmem ne. <laughs> Herkes muhtar olmaya çalışıyor.
Aa.
<laughs> Ülkenin geldiği yere bak.
<laughs> Valla çok büyük düşünmeye gerek yok abi. Muhtarlık düşün.
Aynen muhtar.
Oturduğun yerden.
Ne düşünüyorsun peki? Çok mesela genç muhtarlar, genç belediye başkanları oldu. Çanakkale'de galiba o şey çok genç biri var. Sonra bir yerde daha var gene çok genç.
Mustafa Denizli'nin kızı galiba otuz iki otuz üç yaşında mı?
Öyle mi? Ha mesela ne düşün? otuz iki gene iyiymiş.
Ama otuz ikiyi de yani yirmi bir falan
yirmi yirmi bir yaşında belediye başkanı adayı var. Şey gazinoyu denetlemek için yaşı yetmediği için giremiyor.
sigara vermiyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tekel.
Ne peki bak ama ben bu konuda biraz böyle şey kaldım. Hani bir yandan diyoruz işte siyaset gençleşsin, gençler devreye girsin falan. Bir yan...
Abi siyaset gençleşsin de beş yaşında çocuk da o zaman o kadar da gençleşmesin siyaset.
Ne sence şey ideal mesela muhtar ada muhtar kaç olmalı abi?
Abi muhtar kesinlikle altmış plus.
O çok abi gene yaşlandırdın siyaseti.
Kesinlikle altmış plus.
Hani ge- gençleşecektik.
Ama muhtar hep benim muhtar amca gibi mi geliyor?
Hmm. Ha muhtar olduğu için belediye başkanı olursa
Muhtar. Hani mesela şöyle bir şey. Ben muhtar olsam beni kimse ciddiye almaz gibi. Hani muhtar bey siktir git falan. Hani <laughs> tüm
sen sen git ihtiyar heyetin gelsin diyor.
<laughs> İhtiyar ya benden iki yaş büyük.
<laughs> İhtiyar heyeti de on dokuz yaşında çocuklar değil mi?
O da...
<laughs> Oğlum hiç mi ihtiyar bulamadınız ya, Allah belanızı vermesin diye. Garip bir buradan kariyer düşünmek garip yani. yirmi yaşında mesela belediye başkanı oldun diyelim ki.
Bu ama hangi belediyenin başkanı olduğuna göre de değişiyor ya.
yirmi üçünde ne yapacaksın? Tekel bayi mi açacaksın? Nasıl yapacaksın yani?
Mesela abi çok ufak belediyeler var gerçekten sekiz bin on bin nüfuslu. Oranın başkanı olursun yani. Ama bir Osman Gazi ne bileyim bir Kadıköy.
Hmm.
Buraların nüfusları çok yüksek.
Yani ne bileyim, ters düşünce ne yapıyor? Babanı çağırıyor.
Birazdan geleceğim.
<laughs> Görürsünüz siz de.
<laughs> Muhtar ağlıyor.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Yazı çalışmıyor.
Elinde de dondurması var ve eriyor muhtarım. <laughs> Ulan ya. Her yere bisiklet yolu yapmayacağım.
Şey. Muhtar maaşını alıyor annesine veriyor. <laughs>
<laughs> Atari salonunda.
Her yerde ateş olanı var.
<laughs> Muhteşem ya. Garip.
Abi biraz önce TikTok dedim bak onu söyleyecektim unuttum. Her yerde var deyince aklıma geldi. Sen rast geldin mi bilmiyorum. Ben ne zaman Instagram açsam, TikTok açsam şöyle bir tip karşıma çıkıyor. Kuymak adam.
Kuymak adam mı?
Biliyor musun abi o tipi?
Yok hayır.
Ya adam İstanbul'da kuymak yapıyor. İsmi de Kuymak Adam.
Öncelikle çok yaratıcı. <laughs> Kuymak adam.
Öyle bir mekanı var işte kuymak yapıyor. Ama adam buradan inanılmaz bir derecede ünlü olmuş. Ben şuraya bağlayacağım abi. Çok basit işleri de çok aslında havalı gösterdiğin zaman abi kuymak adam.
Evet.
Ne yapıyor? İşte kuymak.
Evet.
İşte menemen adam. Of falan.
Ama gazlayınca değil mi?
Abi gerçekten acaba insan kendini mi biraz pazarlamalı ya bu hayatta?
Olabilir yani. Yani bak dediğin gibi adam kuymaktan bile böyle bir figür yaratabildiğine göre.
Abi kuymak benim yüz elli sene yemesem aklıma gelmeyecek bir şey.
Slogan yapmış değil mi? Kuymak yok yola devam diye. <laughs> Enteresan ya. Peki bunu bir bu kuymak adam peki bir şey mi? Ee, bir nasıl diyeyim hani karakter mi? Hani Spider-Man gibi bir şey mi kuymak adam? <laughs>
Kuymak! <laughs>
Kuymak atıyor böyle. <laughs> Anladın mı?
Ya geçen şeyler gitmiş. E, toplum aktivistleri gitmiş işte. Kuymak adam cinsiyetçi, kuymak birey diyeceksin. Abi iyice bokunu çıkardık artık.
Gerçekten böyle bir şey olmuş mu?
Hayır oğlum diyor. <laughs>
<laughs> Yok çünkü neden öyle olabilir yani, anladın mı?
Kuymak bir bireydir.
Aynen.
Ne bileyim abi, düşünsene mesela tostçu açtın.
Kuymak adam.
Tost adam.
Cidden bunun şey artık bir yerde durdurulsun ya.
Abi.
Anladın mı?
Tost birey.
Düz, düz tostçu olsun bazıları da ya.
Abi tostçu ama işte düz tostçu. Tost adam yaptığın zaman TikTok'a iki tane video çek, müşteriyle aa falan, müşterinin üstüne çay dökme şakası.
Evet aynen.
Tak tost adam Uğur.
İşte bunlar hep şey travması.
E, tost iki yüz seksen lira.
Neydi o adam?
Kaşarlı.
Bu gülerek doğrayan Cezene bırak.
Bunların temeli Nusret ya.
Nusret değil mi? Aynen. Aa doğru.
Nusret.
Nusret, Nusret oradan. Oy.
Ama Nusret son zamanlarda durdu biraz sanki.
Abi evet ya, o adam iflas iflas mı etti? Hiç haberimiz yok. Hiç haberi çıkmıyor.
Ne bileyim abi, cappuccino mu vermiyorlar ya?
<laughs>
<laughs> Cappuccino makinesi mi bozuldu, ne yaptı?
Çok iyi. Aa, sen burada mısın ya?
Ebru'cum sınavdan geçtin, dileklerini söylemek ister misin?
Din- dinleyicilerim.
Çok zor oldu.
Ama böyle gel, sesin çıkmaz gel.
Seni dinleyemiyoruz şu an.
Ama beni bekliyorlar. Gelmiş İlayda.
Kim bekliyor? Tamam, şu ses ver.
Buradan selam yollayalım İlayda'ya da.
Buradan herkes seni çok sevinçli şu an, kutladı herkesi.
Çok mutluyum ben de. Çok zor oldu sınavı geçmem ama başardım.
Tebrikler.
Pe pe peki bundan sonra bir hedefin var mı?
Ailece kutladık bunu. Çok zor oldu.
Hani bundan sonra <laughs> durmayacağım. Bir kamyon ehliyeti geliyor yakında falan filan gibi.
Ehliyet almadık işte, ehliyet alsak.
Daha almadık ama.
Gerçi evet ehliyeti.
Daha süreçteyiz.
Ehliyet almak bundan sonraki hedef.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bir kere de.
Kaç, kaçıncı da alacaksın?
Bir.
İlkinden mi? Bir mi? Hadi bakalım inşallah.
Uğur üçüncüde almış.
Ben
Öğrendim ki iki günde.
Öğrenmiş. Hep bu anı
abi
Sürüyorum, eve kadar geldim.
bekliyormuş.
hadi bakalım yani. Ben de onu dedim. Kız bu işin ticaretini yapıyor artık, şey yapsın.
Hadi görüşürüz. Aşkım gelmeyebilirim.
Hadi görüşürüz.
Gelmeyebilirim.
Nasıl yani?
Tamam sorun değil falan. Böyle diyor <laughs> şeycilere Çağdaş ayağı yapıyor.
Sıkıntı yok. Herkes bir birey.
<laughs> Arkadaşlarına selam. <laughs> Ben de onu araya sıkıştırayım.
Abi TikTok'tan gidiyorum hep.
Hı hı.
Bu, biz bunu daha önce de konuşmuştuk ama artık bu çok beni rahatsız etmeye başladı. Bir tip var, bunu da bilmiyorsan zaten podcast'ten ayrılacağım. Zayıf insanlarsın. İradeniz yok.
Senin iraden yok mu lan ya?
Paran mı yok? Bana ne param diye.
<laughs> Harbiden öyle diyor.
<laughs> Evet evet evet.
İşte zayıfsın.
Evet.
Yapamadın işte bugüne kadar. İraden yok ki senin. Lan ne diyorsun oğlum sen?
Onu, onu...
Ben seni açtım şu an. Abi bunlar niye böyle meşhur oldu?
Abi bak neden meşhur oldu bunlar biliyor musun? İnsanların çok fazla artık şeye ihtiyacı var bence. Sosyal medyada bir sürü şeyleri görüyorlar, görüyorlar, görüyorlar. Ee, buna sahip olamıyorlar.
Veya buna sahip olmanın çok kolay bir şey olduğunu düşünüyorlar.
Olduğuna inanmak istiyorlar. Birileri de çıkıp bunu onlara bence inandırınca oradan yürüyor.
Ama burada adam şunu diyor abi aksine. Hani ben çok çalıştım, çok çabaladım ama hiç de öyle bir hali yok. Pahalı bir araba, havuzlu bir villa, kaslı bir vücut, birkaç güzel kadın, yanları yere düşmüş dolarlar.
Peki, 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 peki mesela şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Herkese öğüt verebilirsin böyle bir hayatın olunca.
Hani sosyal medya tamamen algı ya. Biz de mesela böyle senle, yani belki sen alamazsın da <laughs> yanımızda işte böyle kızlar mızlar, anladın mı? Paralar, araba, e, karakteri yaratıp, personayı yaratıp insanlara bunu söyleyip aslında bu sayede de bunlara kavuşmak.
Abi zaten olay bu. Ben sana söyleyeyim.
Yapıyorlar. Değil mi?
Bence kesinlikle olay bu.
kırk kere dersem olurun <laughs> şey versiyonu.
İşte orada mesela hep bunu söylüyor biliyor musun?
Influencer.
İşte isteyin.
Devamlı söyleyin. Benim bir Ferrari'm olacak. Günde bunu kırk kere söyleyin diyor. İşte mesela şey bakkala gittin.
Gün sonunda kırk kere benim Ferrari'm olacak diyen bir Ferrari'siz <laughs> olarak. Ya şöyle ama bak, ben bunu mesela bir önce konuştuğumuzda ben gene bu tarz bir şey söylemiştim. Şöyle de bir şey var bak. Mesela bu adamlar bazı şeylerin arasına doğru şeyler de katıyorlar ya. Hani mesela on tane şey söylüyor. beşi yanlış ama beşi de aslında doğru.
Mesela çok çalışmalısın diyor mesela.
Ha evet. Mesela diyor ki bir şey seni diyor hayalinden vazgeçiriyorsa sen zaten ona inanmamışsındır. Şimdi bu doğru aslında. Anladın mı? Ama işte pratiğe geldiğinde hayat çok da o şekilde ilerlemiyor.
Abi bu çok fazla insan kalabalığı var. Hani bu hayata ulaşan birkaç kişi veya sekiz on kişi, bunlar aslında gerçek bir orantı değil.
Evet.
Bunlar rastlantı aslında.
Ya abi bak bir de şöyle bir şey olmaya başladı. Ee, herkes influencer. Yani influencer olmayan ülkede sekiz kişi falan kaldık.
Tabii tabii.
<laughs> Yani herkes influencer. Bir süre sonra şunu merak ediyorum. Influencer olmamanın, yani influencer olmanın bir işe yaramadığı bir dönem gelecek mi? Yani her, değil mi?
Olabilir.
Herkes influencer.
Düşünsene artık herkesin bir marka tanıttığını düşün.
E öyle yani şu anda ona gitmedim. Hani mesela atıyorum Bursa'dan bile on bin takipçili bir kız bir şey tanıtıyor.
Instagram'da. Bir de şöyle bir şey oldu. Hani dedim ya, kuymak adamda mesela basit şeyler çok abartılıyor. Bursa'ya gittim, inanılmaz bir simit yedim. Ya artık biz böyle hani inanılmaz bir lahmacun.
E evet ya.
Abi zaten biz bunu yıllardır
Yok böyle döner. <laughs> Ama ya.
döne döne geliyordu. <laughs> Makinede.
Ya ne kadar farklı olabilir değil mi?
Bursa'ya gidince bunu mutlaka yapın. Ne yapalım? İşte şey, helva yiyin.
Evet ya bak bir de bir de bunu iyi ki söyledin ya.
Bunu yapmadan ölmeyin.
Bak bir de şu var. Abi sürekli bir şey yemek zorundaymışız gibi. Sürekli ama yani sürekli. Hani her, bütün ülke kocaman bir Adana'ya döndü. <laughs> Hani kalktık buradan şimdi ne? Tatlı. Tatlıdan sonra ne yiyoruz? Tabii ki işte ne bileyim şurada çok iyi bir hamburgerci var. Islak hamburger. Öğle arası onu çakalım. Gidiyoruz tamam onu yiyoruz. Akşam iş çıkışı waffle'ımız yok mu? Tamam abi waffle'ımız da var. Eve gittik abi bir mısır patlatalım. Ya hani cidden çok garip ya. Bu e, şeyde sağlıklı kalabilmek çok zor.
Abi bu gerçekten insanları etkiliyor. Benim geçen mesela çok adetim değildir böyle yemek videoları izlemek ama Orkun Işıtmak'tı galiba. Bir, bir yerde Ankara'da kötü mekanlara gidiyor.
Hmm. Ha, evet. Ama o çok güzel bir konsept ya.
Yok, iyi mekanlara gidiyor. Orada bir kokoreç yiyor. Abi gittik buradan.
Hmm.
Bizim burada Bursalılar kesin bilir. Çınar kokoreç var.
Hı hı.
Gittim abi bir buçuk kokoreç yedim. Mi, mide ağrısından gece uyuyamadım sonra.
Akşam akşam durup durup dururken değil mi işte?
Ama o kadar canım çekti ki inanamazsın ya.
Evet aynen. Peki şeye ne diyorsun abi? Her şehirde, her ilçede şampiyon kokoreç olması. <laughs> Yani bu şeyin bir patenti yok mu ya?
Bursa'da var mı?
Herkes şampiyon kokoreç yazıyor.
Dün Ebru ile abi çok uzun zamandır yapmadığımız bir şey yaptık. Dışarıda ben genelde şeye karşıyım. Hani hayvan gibi doymuyorsam çok para ödemeye karşıyım bir yemeğe.
Hmm.
Dün hadi lan dedik. Hani bu ayda üstümüze başımıza bir şey almayalım. Makarna yiyelim. Gidelim İskender yiyelim.
<laughs> Ya yapacak bir şey yok. Ek işe çıkarız be hanım.
Ya.
Ya, ya bak.
Arabaların camlarını sileriz. Hadi gel şuradan bir kokoreç yiyelim.
Ya bu ayda akşam taksiye çıkarız dedik. Gittik abi. Dün hatta İskender yemeğe.
Hmm.
Bir tabak İskender geldi. Bir porsiyon zaten hani bir porsiyona kadar kredi kartı limitim.
Aynen.
<laughs> Çok pahalı olduğu için.
<laughs> Çok iyi.
Bir tabak.
Şey kredi çektik gitmeden önce. <laughs> İ N G Bank'a uğrayıp.
Hayır. Pazar günüydü, bankalar kapalıydı. Yoksa bir buçuk yiyecektim.
Aynen.
Abi dokuz yüz seksen lira.
Oha.
İki tabak İskender ya.
Bin, bin de beş yüz beş yüz.
Hayır hayır. dört yüz doksan dört yüz doksan.
Ulan ne beş yüz beş yüz de <laughs> hayır dedi. <laughs> on lirayı şey yapıyor. Böyle kafam karıştı.
Abi yani şöyle iki kişi, ben mi yanlış düşünüyorum?
Tamam beş yüz beş yüz işte.
Yanlış düşünüyorsam düzelt. İki kişi bir yerde ben bin lira veriyorsam, verilebilir bu arada.
Evet.
Ama gerçekten çok doymam lazım. Eğer çok ekstrem bir şey yemiyorsam.
Seni anlıyorum ama işte şöyle bir şey var. Biz şunu kabullenemiyoruz. Ee, yani zaten bir, bir tuhaflık var da gıda çok uçtu abi.
Abi gıda kim ne tutturduysa döndü.
Bak ben ben sana bir şey söyleyeyim. Bak şöyle bir şey söyleyeyim, oradan pay biç. Ankara'ya gittim geldim ya bayramda. Alelade bir kafeye oturuyorsun. Adam kruvasan yapıyor, tamam mı? Abi ya klasik bir kruvasan iki yüz üç yüz lira arası. Sadece tek bir kruvasandan bahsediyoruz. Bir kuru, bir kruvasana sana neredeyse üç yüz lira verdiriyor. Sen beş yüz lira İskender yemişsin. Böyle bakınca İskender ucuz oldu amına koyayım.
Harbiden İskender ucuz oldu.
Ya.
Özür dilerim Uludağ.
<laughs> Gidiyor gene yiyor değil mi?
<laughs> İskendercilerden özür diler.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Mesela bu İskender'i yedik. Çarşıda bir porsiyon İskender iki yüz otuz lira yazıyor.
Tamam. Hı hı.
Şimdi şöyle düşünüyorsun abi. İki katından fazla ne kadar kötü olabilir?
Evet. Oğlum ben sana şunu söyleyeyim, gel çıldırma. Terminalde indim, Ankara'dan geldim ya sabaha karşı zaten indim. Ya bak ne, aralarında yüz metre yok yani. İndiğim yerde böyle standlar var, kahve standları. Baktım kahve doksan lira yazıyor.
Yıkanmış kolombiya mı?
Bak kapı açılıyor. <laughs> Muhtemelen saplanmış Kolombiya. Kapı açılıyor, içeri giriyorsun, on adım atıyorsun, başka bir stand var otuz beş lira.
Değil mi? Oradan aldıysan mesela yandın.
Ha ne olur hani bir boyut farkı vardır belki, bir tık daha farklıdır da yani.
Abi bu kadar fark olmaması lazım değil mi ya?
Ya bak bence şöyle olması lazım, bak şurada problem çıkıyor. Mesela çok lüks markalar dışında, işte Starbucks gibi bilmem kurumsallaşmış yerler dışında bence hem hem evet hem ekonomik hem şey paket olması gerekiyor gibi geliyor bana artık.
Starbucks şu an ucuz. Çok net.
Yani hani mesela gittiğinde kahve içeceğim, işte ekonomik var otuz beş lira, bir de işte latte var yüz lira.
Şey yere düşmüş yerden <laughs> hani
Al bunu iç.
<laughs> şey yine sürüyor.
<laughs> Al bunu. Saçma aşağılama öte. Kalk lan bunu.